Abi, abi şu ışığım nerede? Işığım nerede? Hırsız girdi eve. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün yepyeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır vlog videosu çekmiyordum. Hatta eski kanalımda falan birkaç tane vlogum vardı. Fakat bayağıdır vlog çekesim vardı. Ben de bugün vlog çekeyim dedim. Bakalım bugün vlog videomuzda neler yaşayacağız, hepsini göreceğiz. Bu arada saçlarım biraz dağınık. Çünkü bugün çarşıya gittim, saçlarım terledi. O yüzden şimdi banyo yapacağım. Banyodan sonra görüşmek üzere. Evet, banyodan çıktım. Saçlarım yaş, saçlarımı kurutsam mı? Ben bir saçlarımı kurutup geliyorum. Hatta siz de izleyin. Before, after bekleyin arkadaşlar. <laughs> Şu an cidden güzel duruyor saçlarım. Tamam. Her şey güzel. Şimdi bu fön makinesini kaldırabilirim. Ben niye yanlış yere bakıyorum? Şuraya bakmalıyım. Bu arada üstü neden giymiyorsun diyenler olacak. Daha yeni banyodan çıktım. Hemen giyiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet, banyomu yaptım. Saçıma fön çektim. Her şey güzel oldu. Hemen şimdi bir tişörtümü giyip geliyorum. Kıyafetimi giydim ve maalesef ki saçlarım dağıldı. Hep kıyafeti giydikten sonra böyle oluyor. Ne kadar güzel saçım vardı ya. Neyse şu anda güzel. Ben her zaman dağınık saçı daha çok severim aslında. Bu arada kardeşim falan uyuyor. Evdeki herkes uyuyor. Saat şu an on iki elli. Arkadaşlar her gece mutlaka iki saat televizyon izlemeyi asla kaçırmam. Çünkü televizyon izlemeyi çok seviyorum. Vantilatörü de açmalıyım. Evet, kimse bu aşkımızı görmesin. Bunun sesi çok geliyor herhalde. Vantilatörün ayarını kıstım çünkü çok ses geliyordu. Ben biraz televizyon seyretmeliyim çünkü her gece mutlaka iki saat boyunca televizyon izlerim. Şu an Kanal D'de Iron Man varmış. Ya şu ışığı hiç sevmiyorum ya. Şu evi sinema moduna almalıyım. Böyle daha güzel. Şu gördüğünüz ledler film izlememi çok güzel etkiliyor. Çünkü adeta içerisi bir sinema gibi. Benden rahatı gevşek.
Şu an Iron Man var Kanal D'de. Çok güzel bir sinema filmi. Ve şu an saat bire doğru geliyor. Oo, yakışıklı oldum. Şu ışığı aç. Şimdi ışığı açmadım çünkü beni net bir şekilde göremiyordunuz. Kep takınca beni ciddiye alamıyorsunuz değil mi? Çünkü saçlarım çok değişik duruyor. Ben biraz soğuk bir şeyler içeceğim. Aa, kardeşim uyuyor. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel uyuyor. Ya. Şimdi akıl var, mantık var. Yastık burada. Çocuk yastığın dışında uyuyor. Herhalde yastığı boşuna koymuşlar. Ah be Serdar. Ben seni böyle mi eğittim? Aa, benim küçüklüğüm. Ortaokul halim. Arkadaşlar şu yakışıklıyı görüyor musunuz? O benim işte altıncı sınıftaki halim. Ve bu da kardeşim. Kardeşim ve kız arkadaşı. Çakal. Hadi sar beni kalbini gönlüme, gönlüme, ölümüne. Büyük ihtimalle yanlış söyledim şarkıyı. Benim şanlı takımım. Gördüğünüz gibi arkada Fenerbahçe bayrağı var. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. Ben Fenerbahçeliyim, kardeşim Galatasaray. Ben mavi rengi severim, kardeşim kırmızı. Çünkü Fenerbahçe sarı lacivert, Galatasaray sarı kırmızı. Sarılar ortak renk ama diğer renkler bunun kırmızı, benim mavi. Bakın benim yatağımın örtüsü böyle. Mavi görüyorsunuz. Kardeşiminki ise bunun kırmızısı. Şu. Biz her zaman birbirimize rakiptik. Ben her zaman kardeşimi ezdim. Abi çocukla her kıyafetimiz aynı. Genelde hep kıyafetlerimizi aynı alırız fakat renkleri farklı olur. Cüzdanlarımız bile aynı ya. Bu kardeşimin ceketi kırmızı. Bu da benim ceketim mavi. Biz neden hep böyle aynı giyiniyoruz? Genelde küçükken herkes bizi ikiz falan sanardı. O yüzden hep böyle aynı renk kıyafetler falan giyeriz. Aynı renk değil pardon. Farklı renk kıyafetler fakat aynı kıyafetler. Bu arada arkada Kanal D açık. İnşallah Kanal D bana telif atmaz. Çünkü teliften kanalımız kapandı. Aa, bu arada ben soğuk içeceğe gidecektim. Asidi kaçsın. Aa, ben niye şimdi böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar ne kadar çok paranız olursa olsun BİM'den asla vazgeçmezsiniz. Çünkü BİM biz Türklerin sevdiği şeyler. Ben niye şimdi böyle bir gerizekalılık yaptım? Cool görünmek için asitli şeyin asidini kaçırdım. Şuna bakın. <laughs> Asidi kaçtı herhalde. Arkadaşlar, ben hayatımda böyle bir salaklık yaptığımı hatırlamıyorum. Asidi ne biçim kaçmış. Şu an ağzımın tadını bozdu. Arkadaşlar fındık yer misiniz? Biz Karadenizler her zaman böyle fındık yemeyi severiz. Şaka lan, ben Kayseriliyim, ne Karadeniz. Ama Karadeniz insanları severim ya. Bana çok cana yakın geliyorlar. Ya öyle ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Arkadaşlar şimdi benim kanalım kapandı ya. Beni hala seviyor musunuz? Şimdi arkadaşlar benim kanalım kapatıldı. Ve beni hala büyük bir YouTuber olarak mı görüyorsunuz yoksa küçük beş bin aboneli bir YouTuber olarak mı? Ama ben inanıyorum ki cidden Burak Memiş ailesi çok büyük bir kitle haline gelecek. Hedefim iki bin on dokuz yılına kadar yüz bin abone olmak. iki bin on dokuz yılında şu an yaklaşık dört ay var. Ağustos'tayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Aynen dört buçuk ay falan var. Benim fındığım nereye düştü ya? Neyse. İnşallah iki bin on dokuz yılına kadar yüz bin abone olacağız. Çok zor gibi gözüküyor ama biz zor günlerin üstesinden geldik. dört ayda yüz bin abone. Zor ama imkansız değil cidden. Bu saçlarım neden böyle kötü görünüyor? Ben başaracağımıza inanıyorum. Burak Memiş ailesi her zaman büyük bir aile olmayı hak etmiştir. Bakalım zor günümüzde kimler yanımızda olacak? Hepsini merak ediyorum. Ama ben biliyorum kimlerin yanımda olacağını. Göreceğiz yani. Ya kardeşim düşme ya. Ben sana ne yaptım? Niye düşüyorsun? Şu içeceği görünce deliriyorum. Sırf cool olmak için bu mandalinalı asitli bilmem ne bir şey çalkaladım ve asidi kaçtı. Ben niye böyle bir gerizekalılık yaptım, yorumlara yazın. Şuna baksanıza, asidi yok. Böyle asitli bir şeyi as-, asitli bir şey asitsiz hale gelince asitsiz diyemedim. Asitsiz, asitsiz, asitsiz diyemiyorum. <laughs> Bak sırf bu konuşmam yüzünden dislike atanlar olacak. Böyle asitli bir şey asitsiz hale getirince tadı cidden iğrenç oluyor. Bakın sonunda dedim, lütfen dislike atmayın arkadaşlar. Eğer buraya kadar izliyorsanız hemen aşağıdan bir like atar mısınız benim için? Masaya döktüm. Bugün bende bir sıkıntı var.
Ağzımın tadı bozuldu. Az önce selfie çubuğunu bunun üstüne koyuyordum. <laughs> Ulan bendeki akla bak. Şunu da bir dolaba koyayım ya. Kardeşim içer bunu. Neyse çık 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 çık. Vallahi ben niye böyle bir gerizekalılık yaptım? Banyo yaptım. O kadar rahatım ki cidden size anlatamam. Arkadaşlar benim gerçekten bayağı uykum geldi. Saat de şu an bir buçuk. Artık sabah görüşmek üzere. Benim bayağı uykum geldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Işık niye kapandı? Abi. Abi şu ışığım nerede? Işığım nerede? Hırsız girdi eve. Arkadaşlar. Şu ışığı aç, ışığı aç. Arkadaşlar o ses ne? Çıkar şunu, çıkar. Abi. Abi ne? Arkadaşlar kapıyı zorluyor. Aç aç. Ben babam gelecek, babam. Ben babamı arıyorum arkadaşlar, görüşmek üzere. Dur, telefon nerede? Kardeşim telefondan babamı arayacağım. Ara babamı, ara. Bittim ben, bittim. Arkadaşlar burada burada. Gitme evden. Baba. Baba. Arkadaşlar ben babamın yanına gidiyorum. Görüşürüz. Babam bir şey yapma. Arkadaşlar eve geldi. Babamı çağıracağım. Babam, görüşürüz arkadaşlar.